Bedelini geri almayacağımız bir ürünü nasıl gider olarak yazarız? Bunun kaydını nasıl yaparız? Bu işlemi anlatacağım. Örneğin market ürünlerinden bir ürünün gider olarak kaydını nasıl yaparız? Bir ahbabımız olabilir, başka bir dostumuz olabilir. Bir ürünü diyelim ki şu üründen,
Girdiğiniz miktarda ürün bulunmamaktadır.
evet diyelim bu işleme.
46 lira.
Gördüğünüz gibi böyle bir işlemi gerçekleştirdik. Bir dostumuza bu emtianın satışını yaptık. Ama bu emtianın satışının bedelini geri almayacağız. Bunu gider olarak kaydedeceğiz. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? İşlemi yaptıktan sonra veresiye sat düğmesine basıyorum.
Firmanızı girmediniz.
Uygun bir açtığımız gider hesabı da olabilir sizin açacağınız. Biz ikram gideri diye bir hesap açtık. Bu hesap üzerinden bu işlemi yapalım. İkram giderlerini ben buraya yazdım birkaç harfini. Üst kısımda gördüğünüz gibi ikram giderleri aranan bilgi ise Enter'e basın diyor. Basalım.
Sayın müşterimiz, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Evet. Şu an market ürünlerinden şuradan hemen cariden ikram giderlerine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ikram giderlerine getirdi. Bir adet 10 numara motor yağı satışını gider olarak yazdı. Yani bizim marketteki bu ürünümüzün stoklardan düştüğü hesap olarak da getirdi, ilgili hesaba kaydını yaptı. Peki bunun aynısını akaryakıtta nasıl yapabiliriz? Akaryakıtta da yine vardiya. Vardiyada vardiya hesapla düğmesinden,
Vardiya hesabını şimdi. Lütfen veresiye fişlerinizi giriniz.
evet, veresiye fiş giriş işlemlerine geldiğimizde Enter diyorum. İşte şuradan bir ikram giderinin hesabını buluyorum. Enter diyorum. Enter diyorum. İkram giderine ait bir plaka girebilirim buraya. İşte verdiğim o kişinin bir aracı varsa aracının plakasını girebilirim. Yoksa başına sayı, sonuna ikram, sonuna yine bir sayı yazarak da geçebilirim. Yani örneğin işte 06 ikram, sonuna bir sayı, enter, enter. Buradan ikram giderlerini seçeceğim. Enter.
Enter dedim. Hangi üründen aldıysa o ürünü seçiyorum. Enter dedim. İşte hangi pompacı zamanında verildiyse o pompacının da adını seçip Enter'a basıyorum. İşte ne kadarlık bir işlem verdiysek onu yazıyorum. Enter diyorum. Bu şekliyle Enter deyip kabul ediyorum. Evet. Akaryakıt ürünlerinden bir gider olarak yapabileceğimiz işlem böyle. Şimdi bunu da gidelim cari hesabına nasıl yansıdığına bir bakalım. Evet, ikram giderlerini seçtiğimde gördüğünüz gibi getirdi buraya. Akaryakıtla ilgili verdiğimiz kaydın girişini yaptı. Peki bir de başka nasıl bir giderimiz olabilir? Diyelim ki nakit bir gider var. Nakit olarak bir harcama yaptık veya bir yardımda bulunduk. Başka bir işlem de olabilir. Bunu direkt cari karttan da yaptırabilirdik. Buradan da yaptırabiliriz. İkram giderleri. Yardım diye bir açıklama yazıyorum. İşlemin şekli nedir? Bankadan mı? Nakit mi? Veresiye mi? Bunlar önemli. Buradaki yapacağımız işlem nakit olacağı için nakiti seçiyorum. Bu hesabın borcuna yazılacaktır. Evrak numarasına 00 dedim. İşte şöyle bir rakam yazdım. Enter dedim. Enter dedim.
Bu kayıt kasa giderine kaydedilsin mi?
Evet, kasadan çıkış olacağı için 20 liralık bir rakam onu soruyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi bunu getirdi buraya yardım olarak koydu. Peki kasadan nasıl bir işlem oldu ona bir bakalım.
Dosyadaki son kayıttasınız.
Şu kayıtı bir kaldıralım. Boş kayıt. Evet. İkram giderlerine ödenen diye getirdi. Buraya 20 liralık bir rakam koydu. Peki aynı gider işlemini buradan da yapabilir miyim? Yapabilirim. Ödeme yap düğmesine basıyorum. Yine enter diyorum. Hatta tarihini farklı yapalım. 24 yapalım. Buradan da ikram yazıyorum. 30 liralık bir ödeme yapıyorum. Enter diyorum.
İşlem açıklamasını giriniz.
Buraya da böyleyken kabul edelim.
Belgenin evrak numarasını giriniz.
Evet. Bir kayıtları sıralattırırsak.
Sıralama işlemi tamamlandı. Sıralama işlemi tamamlandı.
Evet, biz 24'üne yaptığımız için şimdi gözüktü. Buradan da çıkıyorum. Cariye gelip bir daha bakıyorum.
İkram giderleri enter dedim. Evet. Hesaba mahsuben diye 30 liralık işlemimizi getirip cari kartımıza yazmış. Gider hesabı gördüğünüz gibi nereden yapıldığı önemli. Veresiye bir işlem üzerinden yapılıyor ise marketten veresiyeyi seçiyoruz. Eğer akaryakıtta ise veresiye fişlerini girdiğimiz yerdeki işlemden yapıyoruz. Nakitse de hem cariden yapabiliriz hem kasadan, nakit kasadan yapabiliriz. Bir gider hesabı işlemleri bunlardan ibarettir.